Cihaz T V'ye hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Ali Osman Uz. Bu videoda iki Temmuz iki bin yirmi bir tarihi itibariyle sekiz bin ile on bin T L arasında satılan en iyi dizüstü bilgisayarları sizlere sunmaya çalışacağım arkadaşlar. sekiz bin liranın birazcık altına ineceğiz. on bin liranın birazcık üstüne çıkacağız. Bu videoda tam on sekiz tane öneri karşınızda olacak. Videoya geçmeden önce şunu her zamanki gibi tekrar etmek istiyorum. Cihaz T V'yi Instagram'dan ve Discord'dan takip ederseniz sevinirim. Instagram sayfamızın ve Discord sunucumuzun linkleri açıklamada olacak. Piyasayı Discord sunucumuz aracılığıyla yakından takip edebilirsiniz. Oradaki sabit mesajlara bakarak piyasadaki en uygun fiyatlı ürünleri bulabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi öneri bir ile videomuza başlayalım. Öneri birde Acer Nitro beş A N beş yüz on beş elli beş N H Q yedi J E Y sıfır sıfır altı kod adlı laptop bulunuyor. Bu laptop normalde sekiz bin üç yüz lira civarında satılıyordu. O yüzden bu listeye eklemek istedim arkadaşlar. Bir önceki yani altı bin sekiz bin T L arası laptop tavsiyelerimde bu ürün yoktu. O videoyu da izlemenizi öneririm. Şu anda yedi bin altı yüz doksan dokuz liraya satılıyor ve fiyatı uygun bir laptop olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Bir tane sekiz gigabayt RAM eklendiği takdirde gayet yüksek performanslı bir oyuncu laptopu olacaktır. Bu bilgisayarda on beş nokta altı inç boyutlu yüz kırk dört hertz ekran bulunuyor. Intel Core i beş on bin üç yüz H işlemci bulunuyor. dört çekirdek ve sekiz threadlik güzel bir işlemci performans olarak beklentinizi karşılayacaktır. Ekran kartı olarak G T X bin altı yüz elli Ti bulunuyor arkadaşlar. sekiz gigabayt RAM, beş yüz on iki gigabayt M iki S S D'li bir laptop. Bu laptopa sekiz gigabayt RAM eklediğiniz takdirde çok daha yüksek F P S değerleri yakalayabilirsiniz. Şu anda bu laptop Hepsiburada da yedi bin altı yüz doksan dokuz liraya satılıyor. Tüm bu laptopların satın alma linklerini açıklamada sizlerle paylaşacağım. Öneri ikide arkadaşlar Lenovo IdeaPad Flex beş seksen bir X iki yüz elli dört T X ikisi bir arada laptop bulunuyor. Bu laptop ekranı arkaya doğru dönebilen, dokunmatik yapıda olan ve kalemle kullanılabilen, yani grafik çizimler için kullanılabilen özel bir on dört inç laptop. Ekran on dört inç boyutlu Full H D I P S panel, işlemcisi A M D Ryzen yedi dört bin yedi yüz U. Gayet güzel bir işlemci, sekiz gerçek çekirdeğe ve sekiz thread'e sahip olduğu için bu işlemci gerek gündelik işlerde gerek grafik yazılımlarında gerekse video kurgu işlerinde kullanılabilir. Basit seviyede oyun oynatabilir ama bir gaming laptop değildir arkadaşlar. Şunu da belirtmek istiyorum. Bilgisayarda sekiz gigabayt üç bin iki yüz megahertz RAM bulunuyor ama iki çarpı dört gigabayt şeklinde lehimli RAM bulunuyor arkadaşlar. Bu bilgisayarı alanlar bilgisayarın RAM'ini yükseltemeyecek. S S D tarafına baktığımızda ise beş yüz on iki gigabayt M iki S S D var. Bir tane M iki yuvası boştadır arkadaşlar. Bu M iki yuvası üzerinden yükseltme yapabiliyorsunuz. Windows on yüklü olarak gelen bir laptop bir buçuk kilo ağırlığa sahip. Bu bilgisayarın fiyatı şu anda sekiz bin yüz kırk dokuz lira. Bunu da satın alma linkini açıklamada sizlerle paylaşacağım. Öneri üçte Asus TUF Gaming F on beş F X beş yüz altı L I H N sıfır seksen beş kod adlı laptop bulunuyor. Bu laptop arkadaşlar Core i beş on bin üç yüz H işlemcili, yüz kırk dört hertz ekranlı, G T X bin altı yüz elli Ti ekran kartlı, bir terabayt M iki S S D özelliğiyle öne çıkan bir Asus TUF Gaming laptop. Şu anda Hepsiburada sekiz bin yüz doksan dokuz liraya satılıyor. Fiyatı dalgalı, bir ara yedi bin dokuz yüz doksan dokuz liraya satıldığında görmüştüm. sekiz bin beş yüz liraya satıldığında görmüştüm. sekiz bin iki yüz liraya bence alınabilir.
sekiz gigabayt RAM ile geliyor. Bir tane yuvası boştur arkadaşlar. Bu bilgisayarın gerçek performansını görmek istiyorsanız bir tane daha sekiz gigabayt RAM eklemeniz gerekiyor. Yani iki çarpı sekiz gigabayt olarak sekiz bin yedi yüz lira civarına gelecek diyebilirim. Geldik öneri dörde. Öneri dörtte Lenovo IdeaPad Gaming üç seksen iki E Y sıfır sıfır D bir T X bir kod adlı laptop bulunuyor. Bu bilgisayarda arkadaşlar sekiz bin iki yüz kırk sekiz liraya Trendyol'da satılan oldukça dolu özelliklere sahip olan bir laptop. on beş nokta altı inç boyutlu Full H D I P S yüz yirmi hertz ekranı var. A M D Ryzen beş dört bin altı yüz H işlemciyle geliyor. altı çekirdek ve on iki threadli olan bu işlemci hem oyunlarda hem de yazılımlarda yüksek performans verecektir. Video render işlerinde de sizi gayet memnun bırakacaktır. Ben kendi YouTube kanalımın video render işlerini Acer Nitro laptop'un A M D Ryzen beş dört bin altı yüz H işlemcisiyle yapıyorum. Gayet de memnunum render sürelerinden. Bilgisayarda ekran kartı olarak Nvidia GeForce G T X bin altı yüz ellinin G D D R altı versiyonu bulunuyor. Bilgisayar iki çarpı sekiz gigabayt şeklinde on altı gigabayt RAM, iki yüz elli altı gigabayt M iki S S D ve bir terabayt hard disk ile geliyor. Depolama alanı ve bellek tarafında dolu bir laptop arkadaşlar. Yani geniş depolama alanı ve yüksek RAM belleği istiyorsanız bu laptopu tavsiye edebilirim. sekiz bin iki yüz kırk sekiz liraya gayet alınabilir bir laptop olduğunu düşünüyorum. Listemizde geldik beşinci sıraya. Öneri beşte Acer Nitro beş A N beş yüz on beş kırk dört N H Q dokuz G E Y sıfır sıfır yedi kod adlı laptop bulunuyor. Bu laptop arkadaşlar Acer Nitro beş ailesindeki on beş nokta altı inç boyutlu yüz kırk dört hertz ekranlı Ryzen beş dört bin altı yüz H işlemcili ve G T X bin altı yüz elli ekran kartlı on altı gigabayt RAM beş yüz on iki gigabayt M iki S S D'ye sahip olan modeldir. RAM maalesef bir adet on altı gigabayt şeklinde, o yüzden F P S değerleri beklentinizin birazcık altında olabilir. Keşke iki çarpı sekiz olsaymış. Bu bilgisayarı ilerleyen zamanda on altı gigabayt RAM eklemesi yaparak otuz iki gigabayta yükseltmenizi kesinlikle tavsiye ederim. Şu anda bu bilgisayarda Trendyol'da sekiz bin dört yüz yirmi yedi liraya satılıyor. Bence bu fiyata alınabilecek bir laptop'tır. Özelliği soğuk çalışması arkadaşlar. İşlemcide seksen beş derecenin üstünü görmezsiniz. Birçok oyunda yetmiş beş derecede oynayabilirsiniz diye düşünüyorum. Bunu da tavsiye listeme ekliyorum. Öneri altıda şu anda Monster'ın sitesinde kampanyalı fiyatla satılan Monster Abra A yedi V on iki nokta dört nokta bir bulunuyor. Bu laptopu nispeten uygun fiyatlı ve on yedi nokta üç inç ekrana sahip olan oyuncu laptopu arayanlara tavsiye ediyorum. yüz kırk dört hertz ekranla geliyor. Ekran oldukça geniş arkadaşlar. on yedi inç ekranlı bir laptop. İşlemcimiz Intel Core i beş on bin iki yüz H, on bin üç yüz H'ın birazcık daha düşük frekans hızlarına sahip modelidir. Oyunlarda çok bir fark hissedebileceğiniz bir farklılık yoktur. Ama sıcaklık tarafında avantajını kesinlikle yaşarsınız. on bin iki yüz H daha az ısınan bir işlemci olacaktır. Bilgisayarda Nvidia GeForce G T X bin altı yüz elli Ti ekran kartı bulunuyor. sekiz gigabayt iki bin dokuz yüz otuz üç megahertzlik bir tane RAM bulunuyor. Bir tane yuvası boştadır arkadaşlar. Yükseltme yapmanızı kesinlikle tavsiye ederim. beş yüz gigabayt M iki S S D ile geliyor. Bir tane M iki, bir tane SATA üç yuvası boştadır. Bu bilgisayar iki buçuk kilo ağırlığa sahip olan plastik kasalı bir bilgisayar. Şu anda fiyatı sekiz bin dört yüz elli dokuz lira. Şunu da belirtmek istiyorum. Bu fiyat ön sipariş fiyatı arkadaşlar. Bu bilgisayarı satın aldığınızda bilgisayar hemen kargolanmayacak. Birkaç gün bekleyeceksiniz, haberiniz olsun.
Öneri yedide H P Pavilion Gaming on beş D K bin otuz altı N T kod adlı laptop bulunuyor arkadaşlar. Bu laptop da şu anda Hepsiburada satılıyor. Sadece Hepsiburada bu fiyatta satıldığını görüyorum. sekiz bin dört yüz doksan dokuz liraya gayet güzel özellikleri bulunuyor. Bilgisayarda on beş nokta altı inç boyutlu yüz kırk dört hertz ekran, Intel Core i yedi on bin yedi yüz elli H işlemci bulunuyor. İşlemcimiz piyasadaki güçlü mobil işlemcilerden biridir. altı çekirdekli on iki threadli beş gigahertz'e kadar çıkabilen gayet güzel bir işlemcidir. Bu işlemcinin oyun performansını gerçekten beğeniyorum. R T X üç bin altmış ile üç bin yetmiş ile bile kullanılan bir işlemcidir arkadaşlar. Ekran kartı tarafında Nvidia GeForce G T X bin altı yüz elli Ti bulunuyor. sekiz gigabayt iki bin dokuz yüz otuz üç megahertz RAM ve beş yüz on iki gigabayt M iki S S D ile geliyor. Bilgisayarda bir tane RAM yuvası boştadır. Bir tane de SATA üç yuvası boştadır. İlerleyen zamanda yükseltme yapmanızı öneririm. Bu laptop arkadaşlar iki kilo iki yüz otuz gram ağırlığa sahip olan plastik kasalı bir bilgisayar ve şu anda piyasada sekiz bin dört yüz doksan dokuz liraya satın alınabiliyor. Öneri sekizde Huawei MateBook D on altının on altı gigabayt RAM ve beş yüz on iki gigabayt S S D'li modeli bulunuyor. sekiz bin beş yüz elli dört liraya yükselmiş arkadaşlar fiyatı. Normalde yedi bin dokuz yüz doksan dokuz liraya bulunabiliyordu geçtiğimiz aylarda. Ama piyasa malum, her şey yukarı doğru gidiyor. Bu tarz bir laptop sekiz bin beş yüz lira eder diye düşünüyorum. Bunun sebebi de içerisinde A M D Ryzen beş dört bin altı yüz H işlemci bulunması, yüzde yüz S R G B renk gamına sahip olan on altı nokta bir inç boyutlu Full H D I P S ekranı olması ve bunun dışında bilgisayarın bir kilo yedi yüz gram ağırlıklı ve metal kasalı olması arkadaşlar. Kolay taşınabilen, nispeten uzun pil ömrüne sahip olan ve yüksek performanslı bir bilgisayar arıyorsanız, Windows on yüklü bir bilgisayar arıyorsanız bunu tercih edebilirsiniz. Şu anda bu bilgisayar piyasada sekiz bin beş yüz elli dört liraya satın alınabiliyor. Öneri dokuza geldik arkadaşlar. Öneri dokuzda Lenovo IdeaPad Gaming üç seksen iki E Y sıfır sıfır M H T X diye bir laptop bulunuyor. Şu anda sekiz bin altı yüz doksan dokuz liraya satıldığını görüyorum bu laptopun. on beş nokta altı inç boyutlu yüz yirmi hertz Full H D I P S ekran, Ryzen beş dört bin altı yüz H işlemci, G T X bin altı yüz elli Ti ekran kartı bulunuyor. iki çarpı sekiz gigabayt şeklinde on altı gigabayt üç bin iki yüz megahertz RAM, beş yüz on iki gigabayt M iki S S D bulunuyor. Bilgisayar özelliklere bakıldığında gayet dolu, yükseltmeye çok fazla gereksinim duymayan bir bilgisayar. sekiz bin altı yüz doksan dokuz lira eder. Sadece şunu belirtmek istiyorum. Lenovo IdeaPad Gaming üç serisinde coil whine sorunu olduğu söyleniyor. Bazı modellerde coil whine çıkıyor, bazılarında çıkmıyormuş. Haberiniz olsun. Bu laptopu kullananlar varsa yorumlarını bekliyorum. Kaç kişi coil whine sorunu yaşadı, bunu merak ediyorum gerçekten. Bu şekilde bir sonraki öneriye geçiyoruz. Öneri onda arkadaşlar Asus TUF Gaming F on yedi F X yedi yüz altı L I H X iki yüz kod adlı laptop bulunuyor. Bu laptopu daha önce birçok videomda da önermiştim. Hatta bu laptop bir aralar yedi bin sekiz yüz liraya kadar düşmüştü. Keşke o dönemde alsaydınız diyorum. Gerçekten güzel bir fiyattı. Ama sekiz bin yedi yüz doksan dokuz liraya da alınabilecek bir ürün olduğunu düşünüyorum. Bunun sebebi bilgisayarın on yedi nokta üç inç boyutlu Full H D I P S yüz kırk dört hertz ekranla geliyor olması. Piyasada çok fazla on yedi inç laptop bulamıyoruz. Bu da bulabildiklerimiz arasındaki fiyat performans modellerden biri bence. Bilgisayarda Intel Core i beş on bin üç yüz H işlemci, G T X bin altı yüz elli Ti ekran kartı bulunuyor. sekiz gigabayt RAM, beş yüz on iki gigabayt M iki S S D ile gelen bir bilgisayar. Bir tane sekiz gigabayt RAM eklemenizi ilerleyen zamanda öneririm. Bilgisayarın performansını ciddi anlamda yükseltecektir. iki kilo altı yüz gram ağırlığa sahip olan metal kapaklı M I L S T D sekiz yüz on H sertifikalı bir laptop arkadaşlar. Dayanıklı bir gövdeye sahip olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Bu bilgisayar şu anda piyasada sekiz bin yedi yüz doksan dokuz liraya satılıyor. Geldik öneri on bire. Öneri on birde de daha önceki videolarımda tekrardan bahsetmiş olduğum Asus R O G Strix G on beş G beş yüz on üç I H H N sıfır sıfır iki kod adlı laptop bulunuyor. yüz kırk dört hertz on beş nokta altı inç I P S ekrana sahip, dört bin sekiz yüz H işlemcili, gayet güçlü bir işlemciye sahip olan G T X bin altı yüz elli ekran kartı bir R O G Strix modeli. sekiz gigabayt üç bin iki yüz megahertz RAM ile geliyor. Bir tane RAM yuvası boştadır arkadaşlar. Yükseltme yapmanızı şiddetle tavsiye ederim. Bunun dışında beş yüz on iki gigabayt M iki S S D var bilgisayarda. Bir tane de M iki yuvası boştadır. Bu bilgisayarda handikap olarak gördüğüm iki tane konu var arkadaşlar. Bir tanesi webcam olmaması. Bilgisayarın ekranının üstünde maalesef webcam bulunmuyor. Bunun dışında bilgisayarda numpad de bulunmuyor. Eğer numpad tuş takımını istiyorsanız bu laptop aradığınız seçenek olmayabilir. Ama şunu belirtmem gerekiyor. Soğutma sistemi çok güzel. Kasası gerçekten çok güzel bir laptop. Uzun ömürlü bir laptop olacağına eminim. Bu bilgisayar iki kilo yüz gram ağırlığa sahip olan metal kapaklı bir bilgisayar arkadaşlar. Şu anda piyasada sekiz bin sekiz yüz otuz dört liraya satın alınabiliyor. Öneri on ikide bir başka Lenovo IdeaPad Gaming üç modeli var. Bu aslında demin sizlerle paylaştığım Gaming üç modelinin birazcık farklı versiyonu. Bu bilgisayarda farklı olarak Ryzen yedi dört bin sekiz yüz H işlemci bulunuyor arkadaşlar. Bilgisayarın geri kalan bütün özellikleri aynı. sekiz bin sekiz yüz doksan dokuz liraya satıldığını görüyorum. Bu bilgisayar geçtiğimiz günlerde dokuz bin beş yüz liralara kadar çıkmıştı. Benim gördüğüm en uygun fiyatı da sekiz bin altı yüz doksan dokuz liraydı. O dönemde birçok kişi aldı ve memnun kaldı. Tekrardan ucuzlamasını bekliyorum diyenler varsa şu andaki fiyata dikkat etsinler diyorum. sekiz bin sekiz yüz doksan dokuz lira bence böyle bir laptop için gayet güzel bir fiyat. Öneri on üçte arkadaşlar bir başka böyle hafiften kampanyada diyebileceğim bir laptop var. H P Gaming Pavilion on beş D K bin otuz beş N T üç Y dört U dört E A kod adlı laptop bulunuyor. Bu laptop öneri yedide sizlere sunduğum H P Pavilion modelinin aynısının on altı gigabayt RAM'li versiyonu arkadaşlar. Önceki sunduğum bilgisayar sekiz bin dört yüz doksan dokuz liraydı. Bu bilgisayarın fiyatı ise sekiz bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Piyasada zaten sekiz gigabayt RAM fiyatları beş yüz lira civarında. Benim bütçem yetiyor, ben yükseltmeyi şu anda yapmakla uğraşmak istemiyorum. Zaten yüksek olanı almak istiyorum diyorsanız bu öneri on üçteki laptopu kesinlikle tavsiye ederim. Intel Core i yedi on bin yedi yüz elli H işlemci var. G T X bin altı yüz elli Ti ekran kartı var. iki çarpı sekiz gigabayt şeklinde on altı gigabayt RAM, beş yüz on iki gigabayt M iki S S D bulunuyor arkadaşlar. Oldukça güzel bir laptop, bunu da kesinlikle tavsiye ederim.
Listemizde öneri on dörtteyiz arkadaşlar. M S I Bravo on beş A dört D D R iki yüz kırk üç X T R kod adlı laptop bulunuyor. Bu laptopu daha önce Discord'da, YouTube toplulukta ve Instagram'da da tavsiye etmiştim. Şu anda piyasada dokuz bin iki yüz doksan dokuz liraya satıldığını görüyorum. Bu fiyata alınabilir bir laptop olduğunu düşünüyorum. Bu bilgisayar arkadaşlar bir kilo sekiz yüz altmış gram ağırlığa sahip olan metal kapaklı ve metal yüzeyli bir bilgisayar. Yani kalite hissiyatına, hafifliğe önem verenler için, aynı zamanda oyun oynamak istiyorum diyenler için gayet ideal bir laptop. Bilgisayarda on beş nokta altı inç boyutlu yüz kırk dört hertz I P S ekran bulunuyor. Ryzen yedi dört bin sekiz yüz H işlemci ve R X beş bin beş yüz M ekran kartı ile geliyor arkadaşlar. Bu ekran kartı G T X bin altı yüz elli Ti'nin üzerinde, G T X bin altı yüz altmış Ti Max-Q'nun birazcık gerisinde performans veren güçlü bir ekran kartıdır. Bunu kullanan arkadaşlarım gayet memnun kaldığını belirtiyorlar. Bilgisayarda sekiz gigabayt üç bin iki yüz megahertz RAM bulunuyor. beş yüz on iki gigabayt M iki S S D var. Depolama alanı tarafında ise bir tane SATA üç yuvasının boşta olduğunu görüyoruz. dokuz bin iki yüz doksan dokuz liraya alınabilir. Bir tane sekiz gigabayt RAM eklemesi yaparsanız gayet yüksek performanslı bir bilgisayar olacaktır. Geldik öneri on beşe. Öneri on beşte M S I G F altmış beş Thin on S D R altı yüz otuz sekiz X T R kod adlı bir laptop bulunuyor arkadaşlar. Bu laptopta özellikle M S I markalı laptop almak istiyorum diyenlere hitap eden dokuz bin üç yüz doksan dokuz liraya satılan bir laptoptır. Bu bilgisayarda on beş nokta altı inç boyutlu yüz kırk dört hertz I P S ekran, Intel Core i beş on bin üç yüz H işlemci, G T X bin altı yüz altmış Ti Max-Q ekran kartı, sekiz gigabayt RAM ve beş yüz on iki gigabayt M iki S S D bulunuyor. Bilgisayardaki RAM'e bir tane ekleme yapmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. sekiz gigabayt RAM eklediğiniz takdirde bu bilgisayardan ciddi anlamda daha yüksek performans alırsınız. Yine bir kilo sekiz yüz altmış gramlık metal kapaklı ve metal yüzeyli bir bilgisayar şu anda piyasada dokuz bin üç yüz doksan dokuz liraya alınabiliyor. Bu bilgisayarı da tavsiye ederim. Öneri on altıda arkadaşlar Apple MacBook Air'in on üç nokta üç inç ekranlı M bir modeli bulunuyor. Apple M bir işlemci gerçekten çok güzel bir işlemci. macOS işletim sistemini kullanmak istiyorum, ben MacBook almak istiyorum diyenlere hitap ediyor. Bilgisayarda arkadaşlar on üç nokta üç inç boyutlu Q H D çözünürlükte I P S ekran bulunuyor. Ekranın kalitesi gerçekten muazzam seviyede. Bilgisayarın kasası, klavyesi, ekranı vesaire her açıdan çok iyi. Touchpad'i de aynı şekilde. MacBook Air'in kalitesini bilenler bilir zaten. Bu bilgisayar eşimde var arkadaşlar. Pil ömrü inanılmaz seviyede. Bunu her videoda söylüyorum. on beş on altı saat civarı giden bir pili var. Bu bilgisayarda sekiz gigabayt RAM, iki yüz elli altı gigabayt M iki S S D bulunuyor. RAM dört bin iki yüz altmış altı megahertz hızında çalışıyor arkadaşlar. Gerçekten yüksek hızlı bir RAM'e sahip. M iki S S D ise lehimli yapıda. RAM ve S S D'yi kesinlikle yükseltme yapamayacaksınız. bir kilo iki yüz doksan gram ağırlığa sahip olan full metal kasalı bir bilgisayar şu anda piyasada dokuz bin dört yüz doksan dokuz liraya alınabiliyor. Bu bilgisayarı pozitif teknolojiden alırsanız arkadaşlar, öğrenciyseniz sekiz bin dokuz yüz doksan dokuz liraya alabiliyorsunuz. Onun da bilgisini vermiş olayım. Biz kendi laptopumuzu, yani eşimin laptopunu pozitif teknolojiden almıştık ve sekiz bin dokuz yüz doksan dokuz liraya getirmiştik.
Listemizde sona doğru yaklaşıyoruz. Öneri on yedide Asus TUF Gaming F on beş F X beş yüz altı H C H N sıfır elli dört kod adlı bir laptop bulunuyor arkadaşlar. Bu bilgisayar şu an piyasadaki Intel on birinci nesil işlemcili yeni nesil TUF Gaming modeli arkadaşlar. Bu bilgisayarda on beş nokta altı inç boyutlu yüz kırk dört hertz I P S ekran bulunuyor. Bilgisayarın işlemcisi sekiz çekirdek ve on altı threadli Intel Core yedi on bir bin sekiz yüz H işlemci. Gerçekten güçlü bir işlemci arkadaşlar. on nanometre mimarisiyle üretildiği için de daha az ısınacaktır. Yani çok fazla bir ısınma sorunu yaşamayacağınıza eminim. Bilgisayarda ekran kartı olarak Nvidia GeForce R T X üç bin elli bulunuyor. R T X üç bin elli muhteşem bir ekran kartı değil ama D L S S ve R T X özelliklerine sahip olduğu için özellikle D L S S açıldığında güzel performanslar alabiliyor. Ona göre alın. Yani R T X üç bin elliden R T X üç bin altmışa yakın bir performans falan beklemeyin. Arada ciddi bir fark var. Bunu belirtmiş olayım. Bilgisayarda on altı gigabayt üç bin iki yüz megahertz RAM bulunuyor. iki çarpı sekiz şeklinde çift kanallıdır. Yüksek F P S değerleri alabilirsiniz. Bunun dışında beş yüz on iki gigabayt M iki S S D bulunuyor. Bir tane M iki S S D yuvası boştadır. Bilgisayar kırk sekiz watt saat pille geliyor. iki kilo üç yüz gram ağırlığa sahip olan plastik kasalı bir laptop. Şu anda Trendyol'da on bin yedi yüz yetmiş dokuz liraya satılıyor. on bin liranın biraz üstüne çıkabilirim diyenlere hitap eden bir laptop'tır. Bu bilgisayarı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Listemizde sona geldik. Öneri on sekizde H P Pavilion Gaming on altı A sıfır sıfır on sekiz N T kod adlı laptop bulunuyor. Bilgisayarda on beş nokta altı inç boyutlu yüz kırk dört hertz I P S ekran bulunuyor. İşlemcimiz Intel Core yedi on bin yedi yüz elli H, ekran kartımız ise G T X bin altı yüz altmış Ti Max-Q ekran kartı. Gayet yüksek performans verecek bir işlemci ve ekran kartı ikilimiz var arkadaşlar. Oyunlarda bu bilgisayardan ciddi anlamda güzel F P S değerleri alırsınız. RAM tarafında iki çarpı sekiz gigabayt şeklinde on altı gigabayt RAM bulunuyor. Depolama alanında ise beş yüz on iki gigabayt M iki S S D var. Bilgisayarda bir tane SATA üç yuvası boştadır. Yükseltme yapabilirsiniz. iki kilo üç yüz elli gram ağırlığa sahip olan plastik kasalı bir bilgisayar arkadaşlar. Bu bilgisayarda şu anda Trendyol'da deminki önerideki Asus TUF'la aynı fiyata on bin yedi yüz yetmiş dokuz liraya satılıyor. Bu bilgisayarın da bu fiyata alınabilecek bir laptop olduğunu düşünüyorum. Bu şekilde videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Listemizin de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bu videoda bulunması gerektiğini düşündüğünüz şu laptopta var, bu laptopta var dediğiniz önerileriniz varsa onu da yorum olarak paylaşırsanız çok sevinirim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Instagram'dan da takip ederseniz çok sevinirim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın arkadaşlar.